Herkese merhaba, ben İrem. E-Ticaret Türkiye'ye tekrar hoş geldiniz. Daha önce size Facebook'ta reklam verirken yapılan hatalardan bahsetmiştik. Orada bir noktada Facebook'ta yanlış reklam türü seçmekle ilgili bir şey söylemiştim ve bunun çok detaylı bir alan olduğunu ve bir videoda işleyeceğimizi söylemiştim. O video bu video. <laughs> Facebook'ta çok farklı reklam türleri var. İşte markanızın bilinirliğini arttırmak istiyorsanız başka bir reklam. İşte etkileşiminizi arttırmak istiyorsanız başka bir reklam. Ya da web sitenize trafik çekmek istiyorsanız yine aynı şekilde başka bir reklam. Bu gibi çok farklı reklam türleri var ve aslında siz bir reklam verirken bunlar doğrultusunda bir reklam verdiğinizde istediğiniz hedefe çok daha rahat bir şekilde ulaşıyorsunuz ve boşu boşuna aslında reklam harcamaları yapmamış, kısa yoldan az maliyetle hedefinize ulaşmış oluyorsunuz. İlk olarak bahsetmek istediğim konu marka bilinirliği konusu. Adı üstünde aslında markanızın bilinir, bilinirliğini <laughs> arttırmak ve insanlara kendinizi tanıtmak için uygulayabileceğiniz bir reklam türü bu. Görsellerle, videolarla, koleksiyon oluşturduğunuz bir içerikle veya yine Instagram'daki gibi kaydırmalı içeriklerle aslında sunduğunuz bir reklam türü. Ve yirmi dört saat içinde bir kişiye en az iki defa gösteriyor. İki gün içerisinde de o kişilerin sizin reklamınızı hatırlayıp hatırlamayacağını ölçüyor ve buna göre optimize oluyor. Bu da aslında sizin markanızı kökten tanıyıp, size etkili bir şekilde anlayıp, izleyip, gözlemleyen bir takipçinizin, bir müşterinizin devamlı müşteriniz haline gelmesine de olanak sağlıyor. İkinci olarak bahsetmek istediğim reklam türü erişim reklamları. Olabildiğince çok insana göstermek istediğiniz reklamlar aslında tam olarak bu reklamlar. Marka bilinirliğinden farkı aslında optimizasyon şekli. Bunda yirmi dört saat içinde bir kişiye bir kere gösteriliyor sadece. Minimum bütçeyle maksimum bir sonuç elde etmek istiyorsanız tercih edebileceğiniz bir reklam türü. Üçüncü olarak trafik reklamları. Trafik reklamları aslında sizin kendi sitenize ya da yazdığınız bir yazıya, Google ortamında sunduğunuz bir içeriğe insanların ilgisini çekmek, insanların trafiğini kazanmak için uygulayabileceğiniz bir reklam türü. Bu dediğim gibi her şey olabilir. Bir blog yazabilirsiniz, web sitenizde bir ürününüz olabilir ya da web sitenizde bir içerik yayınlıyor olabilirsiniz. Başka bir şey yapıyor olabilirsiniz. Bu her şey olabilir. Trafik çekmek istediğiniz noktada trafik reklamlarını kullanabiliyorsunuz. Bir diğer reklam türümüz etkileşim reklamları. Etkileşim reklamları aslında sizin takipçilerinizden almak istediğiniz yorumlar, beğeniler, kaydetmeler, paylaşmalar, bu gibi şeylerin bir tanımı. Bunları elde edebilmek için bir reklam paylaşıyorsunuz. Buna da aslında etkileşim reklamları deniyor. Bu üçe ayrılıyor. Gönderi etkileşimi, sayfa beğenmeleri ve etkinlik yanıtları. Aslında gönderi etkileşimi ve sayfa beğenmeleri hemen hemen aynı kulvardalar. Çünkü Yaklaşık aynı şeyleri anlatıyorlar. İşte gönderi beğenmelerinde daha çok beğeni ve yorum üzerine etkileşim almak istiyorsanız kullanıyorsunuz. Sayfa beğenmelerinde de takipçi ve beğeni kazanmak istiyorsanız eğer kullanıyorsunuz. Yine bunlar da sizin daha önceki size yüksek etkileşim kazandıran takipçilerinizin ilerleyen süreçlerde de kalıcı takipçileriniz olmasına olanak sağlıyor. Etkinlik yanıtları da aslında Facebook ortamında oluşturduğunuz bir etkinliğe aldığınız cevaplar ve bu sayede de insanlar ne kadar çok etkileşim gösterirlerse, ne kadar çok etkinliklerinize yanıt verirlerse ve katılırlarsa sizin de etkileşiminiz doğal olarak artmış oluyor. Bir diğer reklam türümüz potansiyel müşteri bulma reklamları. Potansiyel müşteri bulmak aslında bizim en başından beri videolarda bahsettiğimiz o küçük böyle lead magnetlarla, işte küçük böyle pop-up'larla insanların kişisel bilgilerini, telefon telefonlarını ya da e-mail adreslerini ya da pek çok daha farklı kişisel bilgisine ulaşabilmek için kullanabileceğiniz teknikler. Ve bu teknikler sayesinde, bu reklamlar sayesinde aslında sizin profilinize giren ya da sizin reklamınızı gören kişi size iletişim bilgilerini vermiş oluyor. Haliyle siz hem ona daha sonra bir reklam sunabilmek için onu datanıza kaydetmiş oluyorsunuz. Ne gibi kişisel özellikleri olduğunu ya da iletişim bilgilerini, yaşını, cinsiyetini vesaire. Hem de aslında daha sonraki kampanyalarınızdan, reklamlarınızdan bir şekilde onu duyurabileceğiniz bir bilgisine sahip olmuş oluyorsunuz. Bir diğer ve son konumuz dönüşüm reklamları. Dönüşüm reklamları aslında işin ana, kilit ve son noktası. Bir müşteri sizin web sitenize girip artık sizden sat, hep satış diyorum, alışveriş yaptığında aslında istediğiniz, beklediğiniz ve hayalini kurduğunuz hedefe bir şekilde ulaşmış oluyorsunuz ve aslında dönüşüm reklamlarınız işe yaramış oluyor. Haliyle dönüşüm oranlarınız da gitgide daha çok artmaya başlıyor. Biraz önce saymış olduğum altı tane reklam türünü bir şekilde uygulayıp her birinden biraz biraz arttırıp ve hedef kitlenizi daha iyi tanıyıp markanızı daha iyi pazarlama yöntemlerini bulup dönüşüm reklamlarıyla da birleştirdiğinizde aslında geriye hiçbir problem kalmıyor ve markanızı olabildiğince iyi tanıtmış, pazarlama stratejilerinizde de oldukça iyi sonuçlar almış oluyorsunuz. Konumuzun burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğene basmayı unutmayın. Hala abone olmadıysanız şuradan da abone olmayı unutmayın. Aynı <laughs> zamanda son bir şey daha isteyeceğim. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip etmeyi ihmal etmeyin. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E-Ticaret Türkiye'den hepinize görüşmek üzere. Bazı yapılan hatalar var. Ya çok fazla reklam veriyoruz ya başka birazdan anlatacağımız hataları yapıyoruz. Bu hataları yaptığımız zaman da diyoruz ki Facebook acaba hani bizim reklamlarımızı yeterince öne çıkartmıyor mu?